Hemen parka gitmemiz lazım. Hadi çabuk ol.
Merak etme.
Aa Sedat ne kadar hızlı yapmışsın. Hadi pantolonu da giy. Ay Sedat sen bunu nasıl yaptın? Peki Ela'ya da giydir. Çabuk Ela giysin.
Fokus fokus.
Vay Ela. Wow. Ya sen ne kadar güzel oldun. Hadi çabuk çabuk gidelim bakalım bu şey Tung Tung Sahur ne saklamış parkta acaba? Hadi Sedat. Hadi hadi.
Hadi
Yürü. Yürü.
Hadi gözlüğü.
Aldım aldım. Bu koca parkta Tung Tung Sahur nerede bulacağız biz Sedat? Aa, Tung Tung Sahur oradaymış.
Tung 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 sahur.
Gördün mü?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Dans ediyor. Hemen öbür tarafa gidelim bakalım ne saklamış bize.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Bu Tung Tung Sahur'a yeni ışınlandı. Sedat.
Tung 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 sahur.
Sedat Tung Tung Sahur orada duruyor. Gördün mü Sedat?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Gördün mü? Hemen. Aa, Tung Tung Sahur yine ışınlandı. Sedat ışınlandı yok. Yok Sedat. Bakalım peki o durduğu yerde ne var Sedat? Gel bir bakalım. Gel bakalım. Sedat! Burada bir kağıt var. Bak ne diyor? Abur cubur. O ne demek istiyor şimdi? Bir şey anladın mı sen?